Merhaba arkadaşlar, Evde Ne Varsa mutfağına ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle türlü yapıyoruz. Buzluğumuzu dolduruyoruz çünkü kış geldi, sonbahar artık. Havalar soğumaya başladı. Biz de kış için bir şeyler kaldırmamız gerek ve bugün türlüden başlıyoruz. Fasulyelerimiz var böyle çok güzel 5 kilo. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok taze. Patlıcanımız var 2 adet. Çünkü neden patlıcan ve biberi benim çocuklarım fazla sevmediği için azaldım. Siz isterseniz içine kapya biber de atabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Domatesimiz var yaklaşık 1 kilo kadar. 5 adet domatesimiz var. Şimdi fasulyelerimiz aslında ikiye ayırıp çırpma denilen bir teknik var. Onunla yapacaktım. Fakat benim fasulyelerim çok ince, çok narin, güzel olduğu için hiç ikiye ayırmaya gerek duymadım ve normal böyle yemeğe doğranıyormuş gibi doğradım böyle. Önce işe fasulyelerimle başladım kırmakla. Ben fasulyeleri geceden sirkeli suda bekletip sabah yıkamıştım ve sepette kurumasını beklemiştim. Onun için çok temiz, çok taze oldular, daha güzel oldular. Şimdi ben patlıcanlarımı tuzlu su hazırladım. Önce fasulyelerimi kırdım ve şimdi patlıcanlarımı tuzlu suda bekletiyorum. Normal yemeklik kesiyorum. Beklettim tuzlu suda. Şimdi biberlere geçtik. Biberleri ikiye kesip önce çekirdeklerini alıyoruz. Daha sonra tekrar ikiye kesiyoruz ve normal bir yemeğe doğruyormuş gibi biberlerimizi de doğruyoruz. Boyutları böyle. Domateslerimizin kabuğunu almadan güzelce doğruyoruz böyle. Biraz da çok fazla ufaltmadım çünkü içinde görünmesini de istiyorum. Bu boyutlarda doğradım. İki tane tencerem var benim. Büyük tencerem olmadığı için varsa size büyük bir tencerede hepsini birlikte de yapabilirsiniz. Fakat benim tencerelerim büyük olmadığı için iki tane ocağa böyle büyük tencere bıraktım. Domateslerin yarısını o tencereye, yarısını o tencereye attım. Yaklaşık yarım yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Kaya tuzu. 1-2 fokurdadı domateslerim. Hemen arkasından biberlerimizi ekliyoruz. Evet, biberlerimizi iki tencereye eşit şekilde ekliyoruz. Daha sonra patlıcanlarımızı tuzlu suyun içine atmıştık. Oradan güzelce sıkıp Evet, patlıcanlarımızı da sıkıp şimdi biberlere ve domatesleri ekliyoruz. Evet, iki tencere eşit ekledik. Şimdi fasulyelerimizi getirdik ve fasulyelerimizi de tencerelere eşit şekilde ekliyoruz. Yani fasulyelerinin rengi değişinceye kadar birkaç taşım kaynatıyoruz. Daha sonra öyle tencerelerin kapağını kapatıp bıraktık sabaha kadar soğudular. Soğuduktan sonra poşetleyeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi fasulyelerimiz kaynamaya başladılar ve renkleri değişmeye başladı. Yaklaşık bir 5-10 dakika kaynattık ve renkleri değişti. Biraz haşlandılar. Daha sonra bunun kapağını böyle kapatıp sabaha kadar beklettik. Ayrı bir yerde de kurutmalık fasulye yaptım. Böyle görmüş olduğunuz gibi biraz daha çekirdekli, biraz daha iri fasulyelerimi bir nemli bezle sildim. Onları yıkamadık. Böyle doğradık ve bir tepsiye serdim. Dışarıya bırakmıyorsunuz. Kesinlikle güneş görmüyor. İçeride bekliyor. Kaldırdık onları da kurutmalık fasulye. Sabah oldu. Şimdi ben poşetledim. Şöyle dibindekileri size göstereyim. Poşete bıraktım. 9 tane poşetimiz çıktı. Buzdolabı poşetimiz. Bunları da böyle poşete bırakıyoruz. Evet, poşetleri havasına alıyoruz. Güzelce sıkı sıkı bağlıyoruz. Ve dondurucuda bekletiyoruz. Gerçekten kışın çok güzel, çok işimize yarıyor yani. Hemen yemeklere görmüş olduğunuz gibi 9 poşetim çıktı. Mutlaka tavsiye ediyorum denemenizi, yapmanızı. Çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Zahmeti de fazla yok. Güzel oluyor yani. Kışında size çok lazım olacaktır, emin olabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Sizin de denemenizi isterim. Deneyecekleri, yiyecekleri afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.